Ne yavralacağım lan, ne yavralacağım, ne yavralacağım? Benim size kötü bir kelimem dokundu mu? Benim size iyi veya kötü bir şey söyledim mi ben size? Ne yavralacağım? Sizden korkan sizin gibi olsun. Sizden korkan sizin gibi olsun. Beni dinliyorsunuz. Ama ben de şimdi telefon ediyorum. Taksi durağına telefon ediyorum şimdi. Haydi bakalım. Siz 4-5 kişisiniz. Siz kendiniz korkun. Ben hiç korkmuyorum. Taksi durağına telefon ediyorum. Korktum ya. Korktum ya. Korktum ya. Ne yaptım da ben ettim siz etmeyin? Ne yaptım? He? Ben size ne yaptım? Hadi şimdi diyecek ki yavruluyorsun. Hey, hey yavrum hey. Şimdi diyeceksiniz ki yavralıyorum. He? Ben size iyi veya kötü ağzımı açıp bir şey söylemedim. Sorun ne? Hı? Sebep? Sebep ne yani sebep? He? Sebep ne? Ne diyeceksin yavralıyorsun? Sorunu söyleyin. De ki sorun bu. Bundan dolayı. Söyleyin. De ki bundan dolayı. Hı? Size ben ağzımı açıp iyi veya kötü bir şeyler söyledim mi? Yok. Hı? Sebep ne yani? Sebep. Sebebini öğrenebilir miyim? Hı? Ya olsa ne olur, olmasa ne olur yani? Olsa ne olur, olmasa ne olur yani? He? Olsa ne olur, olmasa ne olur yani? Benim bilgilerim sizde olsa ne olur, olmasa ne olur? Ben hepinizi tanıyorum. Yani olsa ne olur, olmasa ne olur? Sebep ne? Ben size ağzımı açıp da iyi veya kötü bir şey söyledim mi? Söylemedim. Onu konuşun siz. Onu konuşun siz. Onu siz konuşun. He? Ya kumru ne yan göze mi bakacağım ya? Kumru'ya ben ne yan göze bakacağım? Kumru Amerika'da. Ben ne gözle bakacağım ya? Ne gözle bakacağım ben ya? Niye kumruya yan gözden bakıyorum ben? He? Kumruyla benim ne işim olur? Ne işim olur? Söyler misin? Korktuğum için konuşmuyorum. Kumruyla benim ne işim olur ya?
Özür dilerim beyefendi. Özür dilerim. Özür dilerim. Tabii canım. Tabii canım. Özür dilerim. Ben ettim, siz etmeyin. Oldu mu? Oldu mu? Sonumuz ne olacak? Hiç düşündünüz mü be? Özür dilerim ya. Bak kaç kere dedim özür dilerim ya. Kınalı yavrulıyorum, beni dövmeyin ya. Yavrulıyorum Kınalı be. Beni dövmeyin ya. Bak düzgünce konuşuyorum. Anladın? Beni dövmeyin ya. Yazık bana ya. Yazık bana ya. Yazık bana yani. Bana yazık. Ne olur beni dövmeyin ya. Ya Kınalı beni dövmeyin be. Yazık olur bana ya. Zaten ben hastayım ya. Dövmeyin beni be. He? Dövmeyin beni ya. Ben yavruluyorum ya. Kınalı yavrulıyorum, beni dövmeyin ya. Yavrulıyorum Kınalı be. Beni dövmeyin ya. Bak düzgünce konuşuyorum. Anladın? Beni dövmeyin ya. Yazık bana ya. Yazık bana ya. Yazık bana yani. Bana yazık. Ne olur beni dövmeyin ya. Ya Kınalı beni dövmeyin be. Yazık olur bana ya. Zaten ben hastayım ya. Dövmeyin beni be. He? Dövmeyin beni ya. Ben yavruluyorum ya.